Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncularımız Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için kanalımda sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden muhteşem paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.